Öğle saatlerinde HDP ilçe binasına yönelik saldırıyla başlamıştı. Polis ve yerel yöneticilerin araya girmesiyle dağılan grup hava kararınca yeniden sokaklara döküldü. Grup gece boyu işyerlerine taşlarla saldırdı. Zaten alarm halinde olan polis göstericilere müdahale edince de taşlar polise yöneldi. Polis saldırıya önce biber gazıyla karşılık verdi. Ardından kovalamaca başladı. Tansiyonun yükselmesi üzerine Fethiye'ye çevre il ve ilçelerden takviye çevik kuvvet ekipleriyle tomalar da gönderilmişti. Tomalar eylemcilere yine gece boyu tazyikli suyla müdahale etti. Müdahalenin sonunda ara sokaklara dağılan eylemcilerin provokasyonu sonlandırma niyeti yoktu. Bu kez barikatlar kuruldu, ateşe verildi. Eylem gece yarısına kadar devam etti.
Gece gözaltına alınan 28 kişi var.
Gece yaşanan korku dolu anların bilançosunuysa Fethiye Kaymakamı işte böyle açıkladı. Polis benzer bir provokasyonun yeniden patlak vermemesi için Fethiye'de kırmızı alarm halini sürdürüyor. Fethiye'deki olaylara ilişkin BDP cephesinden de tepki geldi. Partisinin Kars mitinginde konuşan eş başkan Selahattin Demirtaş, birileri BDP ve HDP'nin yürüyüşünden rahatsız dedi.
Eğer polis, kaymakam, emniyet müdürü bizzat bizim partimizin tabelasını indiriyorsa halk kendini koruyacak, halk. Bu halk kendini koruyacak. Herkes aklını başına alsın. Bu ülkenin her karış toprağı ortak vatandır. Fethiye kimsenin babasının malı değil, 3-5 tane kepazenin it sürüsünün hiç değil, hiç.
Çevik kuvvet polislerini taşıyan minibüs Kırşehir'de kaza yaptı ve 3 polis memuru şehit oldu. 22 kişi de yaralandı.